Ege, Kuşadası, Otel. Ya amma pahalıymış bu tatil köyleri ya. Vaktiyle bir tatil köyü açsaydım şimdiye çoktan köşe oluydum Rafi.
Patron, ben de tatile gitmek istiyorum.
Rafi, yengen zaten tutturmuş tatil tatil diye, bir de sen çıkma başıma. Hem sen tatili ne yapacaksın? Sen yeteri kadar yanmışsın, bronzsun. Sana biz Kenyalı bile diyebiliriz.
Merhaba Rafi.
Merhaba yenge.
Kadir, ayarlayabildin mi bir yer?
Maalesef Hulya, bütün tatil köyleri dolu. Sabahtan beri telefon ediyorum, her yer dolu. Full, full.
Yalan söyleme Kadir. Yüzlerce tatil köyü var. Hepsi nasıl dolu olabilir?
Sana ve biricik kızıma layık olanlar dolu Hulya. Yani birinci sınıf olanlar.
Ver sen şu gazeteyi. Ben iş yerinde inceler, fıstık gibi bir yer ayarlarım.
Ben ayarlıyorum Hulya, ayarlıyorum.
Ayarlamıyorsun. Sen artık ödemeyi yaparsın, ben ayarlarım.
Hulya, Hulya ben bakarım, hallederiz, hallederiz.
Tamam o zaman Kadir. Bak ben gidiyorum. Akşam annemlere gelirsin. Ama lütfen tatil haberleriyle birlikte. İyi günler Rafi.
Güle güle yenge.
Fıstık gibi yer ayarlarmış. Fıstık gibi yerlerin fiyatları da fıstık gibi.
Hem de tuzlu fıstık değil mi patron?
Espri yapma Rafi. Espri yapılacağı zaman ben yaparım.
Ama güzel yapamıyorsun patron.
Kes, kes, kes. Her şey dahil tatil köyü. Geç. Tam pansiyon 84 milyon. Geç. Yarım pansiyon 60 milyon. Bunu da geç. Vay be. Vay be. Zamanında turizm sektörüne girmek varmış. Gerçi aklıma gelmişti ama vazgeçmiştim. Demek o zamanlar ufak bir yer alsaymışım, şimdiye çoktan vergi rekortmeni olurmuşum. <laughs>
Artık çok geç patron. Atalan Üsküdar'a geçti.
Ya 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 ya. Öyle deme Rafi. Hiçbir şey için geç değildir. Şuraya bak. 3 kişilik bir ailenin tatil masrafı 1,5 milyardan az değil. Benim tatil köylerine gidip para saçmaya değil, benim tatil köyü açıp para toplamaya ihtiyacım var. Ortada çok büyük bir pasta var Rafi. Bu pastadan payını almamak enayiliktir.
Nereden bulacaksın tatil köyü?
Güzel bir soru.
Hadi buldun. Para nerede?
Bu daha da güzel bir soru. Tatil köyünü işletecek para ortağımda mevcut da. Tatil köyünü nereden bulacağız?
Ortağın kim peki?
Henüz ben de bilmiyorum.
Yok Hasan, bu hayat bu torna atölyesinde geçmez. Benim bir şeyler yapmam lazım. Cüzdanımı gold kartlarla doldurmam lazım.
Ya doğru söylüyorsun ama abicim ya biliyorsun usta işte.
Usta musta tanımıyorum artık. Bırakacağım bu işi. Yeni bir yer açacağım ben.
Ben de varım abicim. Ne açıyoruz?
Ne bileyim, bir restoran, kafe veya simit sarayı.
Döner büfesi de olabilir.
Olabilir. Babam Ayvalık'ta tatildeyken hemen bir atılım yapacağım yani.
Selam kayınço.
Hoş geldin enişte.
Eniştenle turizm sektörüne atılmak ve de katılmak ister misin kayınço?
İsterim. İyi diyorsun da enişte işletecek tatil köyünü nereden bulacağız?
Ayıp ettin kayınço, ben o işi hallettim. Asos'ta harika bir yer buldum. Tam tatil köyü olacak bir pansiyon.
Tatil köyü olacak bir pansiyon mu?
Evet, adamı aradım, İstanbul'daymış zaten. Yarın gelecek, kontratı yapacağız.
Hadi ya, süper.
Kayınço, sen de bir 15.000 dolarcık bulunur muydu?
Ben de niye koşa koşa buraya geldi diyordum.
Sen sus sakar çırak baykuş Hasan. Burada büyüklerin konuşuyor.
Ya enişte bende 15.000 dolar ne arar?
Canım sende olmaz da babamda olur yani.
Onda da yok.
Ya bu nasıl ortaklık kayınço ya? Ben fikri buldum, sen de işte parayı bul ya.
Kızım Tankut nerede?
Evde baba. Evin duvarlarına resim yapıyor. Evin duvarlarına mı? Evet. Düz renk çok klasikmiş. Bizim evimiz farklı olmalıymış.
Öyle mahalle duvarlarına çizdiği gibi çıplak adam resimleri çizmesin, gelmem bak evinize ha.
Aman çizsin baba. Ben nasılsa o bitirdikten sonra badanacıları çağıracağım.
Mustafa nerede? Niye gelmedi?
E ne bileyim ben Mehmet. Bütün gün berabersiniz, niye gelmedi diye bana soruyorsun.
Kadir?
Dükkanda baba. Tatil için yer ayarlıyor.
5 yıldızlı tatil köyüne gidecekmişiz dede.
He tabii gidersiniz kızım, gidersiniz.
Buldum. Vallahi buldum.
Banka mı soyuyoruz?
Ya bir sus Hasan ya, bir sus. Nereden bulacağız 15.000 doları?
Bizim oturduğumuz yalı var ya.
Evet.
İşte onu sezonluk kiraya vereceğiz. Oradan gelen parayı da bizim tatil köyünün sezonluk kirasına aktaracağız.
Ablamla Ceren ne olacak?
Ya onlar benimle beraber geliyor Mustafa. Koskoca tatil köyü işletiyoruz. Çalışacak adama ihtiyacımız var.
Ne yani? Yani şimdi bütün yaz boyunca Hülya ablayı çalıştırmayı mı düşünüyorsun?
Ne var yani? Hem tatil yapar hem müşterilere yemek yapar.
Vallahi bu yaz prensesler gibi tatil yapacağım. 15 gün ne yemek ne bulaşık. Oh bir güzel dinleneceğim.
Bir kadın üç öğün yemek yapıp nasıl dinlenebilir ki enişte? Bence ablam kabul etmez.
Hallederiz kayınço. Hallederiz.
Buyur Kadir abi.
Sağ ol Sakar Çırak Baykuş Hasan. <laughs>
Ya abi. Ya usta Ayvalık'a gidiyor. Sen de Asos'a gidiyorsun. Peki ne yapacağım ben tek başıma burada?
Dur oğlum, daha hiçbir şey belli değil.
Ne demek belli değil. Yarın yapıyoruz işte kontratı.
Rafi!
Ha! Efendim Kadir Bey.
Rafi, günaydın. Nedir buraların hali Rafi? Hiçbir yeri süpürmemişsin daha Rafi.
Ben sevmiyorum süpürmeyi.
Ne demek ben sevmiyorum süpürmeyi?
Toz kalkıyor.
Ne toz kalkıyor? Bana bak Rafi, seni ayağımın altına bir alırım görürsün o zaman tozu mozu. Kardeşim senin işin bu, süpürmek. Ne demek sevmiyorum süpürmeyi?
Sevmiyorum Allah Allah.
Rafi, Rafi beni deli etme. Al şu süpürgeyi, al kardeşim, al. Geç, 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 geç. Süpür, süpür, süpür şuraları süpür. Birazdan buraya çok zengin adamlar gelecek.
Zengin adamlar mı? Nasıl yani?
Evet, çünkü ben Boğaz'daki yalı için kiralık ilanı verdim de ondan Rafi.
Aman ya.
Bana bak Rafi. Hal ve hareketlerini hiç beğenmiyorum, haberin olsun.
Anlattığınıza göre çok güzel bir yalıya benziyor. Bana bir gösterebilir misiniz peki?
Tabii efendim gösteririz, gösteririz de önce bir fiyatta anlaşalım, ondan sonra gösterelim, bize ekstradan zahmet olmasın.
Ne kadar istiyorsunuz?
Efendim aylığı 5.000 dolardan 3 aylığına kiralayabiliyoruz.
3 aylığına mı? İlanda yazmamışsınız 3 aylık diye.
Evet ama ona bakılırsa siz de Arap değilsiniz. Bakın ilanda Araplara sezonluk kiralık yalı diye yazıyor.
Benim anne tarafım Arap'tır.
Vallahi 3 aylığına 15.000 doları verin, isterseniz Bulgar göçmeni olun, o beni bağlamaz.
Veremem. Çok para 15.000 dolar.
Öyle mi? Rafi, beyefendiye kapıyı göster.
Burada görmüyor mu?
Görüyorum efendim, görüyorum.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hadi ben çıkıyorum Hasan. Asos'taki yerin sahibi geliyor, kontrat yapacağız.
Ya abicim orası tatil köyü değilmiş ki. Kadir abi pansiyon tatil köyü diye yutturmaya çalışıyor.
Dur bir de ben sorayım adama. Zaten doğru dürüst bir yerdeyse hiç girmem bu işe.
Abicim bu iş olursa ben de geliyorum ha, ona göre.
Saçmalama Hasan. Zaten ben babamdan gizli gideceğim. Yazın birinin dükkanı beklemesi lazım.
Ben durmam burada ya, bana ne? Sen yazın orada köşeye dönerken ben dükkan falan bekleyemem.
Bekleyeceksin.
Beklemeyeceğim.
Ya bekleyeceksin.
Beklemeyeceğim.
Bekleyeceksin. Aa.
Beklemeyeceğim.
Ben her sene geliyor Türkiye. Yalı kiralıyor. Tatil yapıyor çoluk çocuk.
Çok güzel, çok ayva.
Sizin yalı geniş.
Süper geniş, yani süper ayva.
Yaxşı. Benim familya çok geniş. 15 çocuk, 3 avrat.
Oha!
Pardon.
Yani <laughs> çok güzel, çok güzel. Şimdi sen vermek 15.000 dolar. Sonra kalmak 3 ay, sonra gitmek. He?
Niye onun gibi konuşuyorsun patron?
Buna müşteri iletişimi derler Sayın Rafi Maganda.
15 bin dolar çok yaxşı fiyat. Ben tutuyor yalıyı. Ben arabadan para getirmek.
Hayt! Bu iş sandığımdan kolay olmak, yalı tutulmak, tatil köyünün parası çıkmak. Rafi. Ne? Alo. Enver Bey amca. Buyurun. İyiyiz efendim, siz nasılsınız? Yalınız mı? Maalesef Enver Bey amca, sizin yalıya hala bir kiracı bulamadım ben.
Yalancı.
Aman Enver Bey amca, uyarmanıza ne gerek var? Ben hiç sizin yalıyı Araplara verir miyim? Buyurun İbrahim Bey, paranız.
Teşekkür ederim. Hayrını görün.
Ya enişte bir sorsaydık nasıl bir yermiş, neler varmış içinde.
Ben sordum kayınço, gayet güzel bir yer, hiç merak etme. <laughs>
İbrahim Bey, nasıl bir yer bu Asos'taki mekan? Neler var içinde?
15 tane yan yana oda var.
Yan yana.
Yan yana.
Başka?
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok mu?
Geniş bir alan. Üstünde zeytin ağaçları var.
Zeytin ağaçları mı?
Ara sıra da koyunlar, keçiler gelir otlar.
Koyunlar, keçiler mi?
Ya kayınço sen merak etme, ben kovalarım koyunları keçileri.
Ya bir havuz falan yok mu? Biz orayı tatil köyü olarak tutuyoruz da.
Oradan tatil köyü olmaz. Olsa olsa <laughs> pansiyon olur.
Enişte pansiyon diyor.
İstirham ederim kayınço. Nice tatil köyleri vardır ki kariyerlerine bir pansiyon olarak başlamışlardır.
Peki siz niye kiraya veriyorsunuz burayı? Kendiniz niye işletmiyorsunuz?
Ben daha güzel bir yer kiraladım. Hem bu size verdiğim yere kimse gelmiyor ki.
Enişte bir dakika gelir misin?
Efendim kayınço?
Gel biz vazgeçelim bu işten. 15 tane odaya sezonluk 15 bin dolar verilir mi hiç?
Kayınço o paraya başka yer bulamadım.
Çıkartamayız o parayı ama.
Ya hallederiz kayınço, merak etme, hallederiz. İbrahim Bey, ben kontratları hazırlamıştım efendim. Buyurun, buyurun imzalayalım efendim. Ben size hemen bir kalem takdim edeyim. <laughs> Evet efendim oraya. Bir de buraya efendim. Teşekkür ederim, buyurun. Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun. Güle güle.
Sağ olun efendim, hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. İyi günler efendim. Hürmetler ediyorum efendim, hürmetler.
Of ya enişte of. Niye biz Asos'ta yer kiraladık ki? Zenginler tatil yapmaz orada, enteller yapar.
Aa, bak entel dedin de aklıma ne geldi? Şu bizim yeni tatil köyünün badana işlerini entel bacanak Tankut'a mı yaptırsak acaba kayınço?
Var ya enişte, bir an için acayip umutlanmıştım ha. Güzel bir iş yakaladık, ne güzel köşeye döneceğiz zannetmiştim.
Döneceğiz be kayınço, halledeceğiz.
Nasıl halledeceğiz enişte? Üzerinde koyunların, keçilerin dolaştığı yere kim gelir? Adam resmen kakaladı bizi orayı.
Önemli olan pazarlamadır kayınço. Biz insanlara gerçekleri değil, hayallerini yaşatacağız.
Kusura bakmayın işte, ben gelmiyorum. Sen git o zeytin ağaçlarını işlet.
Saçmalama Mustafa ya. Sen benim ortağımsın, orayı birlikte adam edeceğiz.
Sen ortak değil, çalıştıracak adam arıyorsun.
Ya ne alakası var? Çalışacak adamlar belli zaten.
Kimmiş onlar?
Ah, merhaba Mustafa abi.
Merhaba Rafi.
Aha işte Rafi var. Sonra Hasan'ı garson olarak çalıştırırız. Tankut enişten de badana boya işlerine bakar. Hulya ablan da yemekleri yapar. Geriye ne kaldı Mustafa? Söyle bakayım bana, geriye ne kaldı? O geceliği 200 milyon lira olan tatil köylerinde sanki daha mı fazla adam çalışıyor ha?
Çalışmıyor mu?
Tabii ki çalışmıyor.
Ben gelmem, ben hiç saymam.
Neden?
Çünkü sen bana yerlere süpürteceksin.
Rafi.
Efendim?
Cezalısın. İkinci bir emre kadar sana ücretsiz izin veriyorum, evet.
Tamam.
Demek Şükran Hanım da gelmeye karar verdi ha? Hadi yine iyisin Mehmet Usta. Aç kalmayacaksın.
Canım ben midemi düşündüğümden götürmüyorum ki Şükran'ı. Çok ısrar etti de ondan götürüyorum yani.
Kim? Ben mi yalvardım? İnanmayın ayol.
Ay sana inanmıyorum Şükran. Bir ay geçer mi o küçücük çadırın içinde?
Ya küçük değil ki Müjgan Hanım. O sizin Zekeriya köyde bitmeyen ev var ya, onu bile alır içine yani. Pardon, şato diyecektim. Şato.
Biz Bali Adası'na gidiyoruz kısmetse.
Hayır gitmiyoruz Müjgan.
Gidiyoruz Sinan. Ben Bali Adaları'nı hiç görmedim, çok merak ediyorum.
Kayseri'yi de hiç görmedin. Neden oraya gitmiyorsun?
Ne Kayseri'si? Nereden çıktı şimdi bu Kayseri canım? Yani Kayseri'de deniz mi var?
Gel Bodrum'a gidelim diyorum, gelmiyorsun. Yerleşirdik bir tatil köyüne, oh mis gibi.
İsterseniz bizim oraya gelin. Mehmet'le tavla oynarsınız.
Ay, komik olma Şükran, benim ne işim var çadırda falan?
Şükran da sizin gibi konuşuyordu ama şimdi gidelim diye can atıyor ya.
Aa, <laughs> Mehmet de bugün çok güzel uyduruyor doğrusu. Ay, pardon, ben bir kapıya bakayım. Hoş geldin.
Merhabalar, hürmetler, hürmetler efendim.
Hoş geldin canım. Hoş geldin çocuğum.
Anneciğim öpeyim. Sinan abi, siz tatile nereye gidiyordunuzdu?
Bali Adalarına.
Bodrum'a gidiyoruz.
Asos'u görmüş müydünüz Sinan abi?
Yok.
Kadir Asos'ta bir tatil köyü ayarlamış anne. Biz oraya gidiyoruz.
Aa, ne güzel.
Tatil köyü mü dedin?
Evet babacığım, üstelik ben işletiyorum.
Ne?
Evet Hulya, bizzat şahsen ben kendim işletiyorum. Yeni devraldım.
Aa, nasıl yani? İşletmek için tatil köyü mü kiraladın?
Evet Hulya.
Yaşasın! O zaman istediğim kadar hamburger yiyebilirim.
Tabii kızım, istediğin kadar yiyebilirsin minik serçem. <laughs>
Siz nereye gidiyorsunuz bu yaz?
Annemler nereye gidecek bilmiyorum ama ben arkadaşlarla takılacağım.
Aa, nereye gidiyorsun?
Henüz belli değil.
Madem daha henüz karar vermediniz Sinan abi, ben sizi kendi tatil köyümde ağırlamaktan gerçekten onur, şeref, mutluluk ve hassasiyet duyarım yani.
Vallahi olabilir. Nasıl bir yer burası Kadir'cim?
Sinan!
Müjgan, ben Bali adalarına o kadar yolu çekemem ya. Hem sevmiyorum ben uzak doğu mutfağını.
Hem ne işiniz var Bali'de, Mali'de, Ege'mizin, Asos'umuzun o pırıl pırıl suları dururken, öyle değil mi Sinan abi? Bali'de neymiş yani?
Çok doğru.
Biz de gidelim.
Hayır Şükran, hayır. Şimdi bir sürü para ister bu ya.
İstemez baba. Nasıl olsa bizimmiş. Değil mi hayatım?
İsterim Hülya, isterim. Biz bütün hısım akrabayı böyle beleş ağırlayacaksak bize ne kalacak? Biz ne kazanacağız yani?
Olayın en güzel yanı da ne biliyor musun Hasan?
Ne?
Pelin'in annesiyle babası gelmiyor. Bütün yaz baş başa olacağız.
Mutlaka gelmelisiniz Sinan abi. Ben size özel indirimler falan da şey yaparım. Göreceksiniz tatil sudan ucuza gelecek.
Anlat bakalım nasıl bir yermiş burası?
Sinan!
Hayır Müjgan.
<laughs> Bir kere denize sıfır Sinan abi. Süper lüks olarak dizayn edilmiş tam 200 odadan oluşmakta.
Gerçi dandik 15 tane odadan başka bir şey yok ama ne yapalım? Maksat gönüller bir olsun.
Tam ortasında olimpik bir havuz var.
Tam ortasından koyunlar keçiler geçiyormuş ama olsun, otluk bir alanmış.
Odalar klimalı, uydu antenli, televizyonlu, minibarlı.
Odada klima, uydu anteni, televizyon, minibar hiçbir şey yok.
Sauna, fitness salonu, disco, her şey mevcut.
İyi de abicim, Pelin yenge şimdi orada sauna, fitness salonu, disco misko ister var mı?
Tenis kortları çocuklar için aquapark ve büyükler için her türlü su sporlarımız vardır.
Senin anlayacağın hiçbir şey yok. Midilli Adası'na bakan 15 oda o kadar.
Olsun be abicim ya. Nasıl olsa Sinan abiyle Müjgan teyze de gelmiyormuş. İşin iş.
Biz de geliyoruz. Bize hemen 3 kişilik yer ayırır mısın Kadir'cim?
Derhal Sinan abi, ben size hemen fiyatlarımızdan bahsedeyim.
İyi iyi. Uygunsa biz de gideriz değil mi Mehmet?
Bilmem, olabilir.
Geceliği her şey include, yani her şey dahil, kişi başına tam 129 milyon 500 bin lira.
Ben çadıra gidiyorum.
Biz geliyoruz.
Nereye gidiyorsunuz Sinan abi?
Kadir'in Asos'taki tatil köyüne.
Ne?
Ne dersin Kadir abi? Orada çok kazanırım ben değil mi?
Ne diyorsun Hasancığım? Bizim tatil köyümüzün sloganı bu. Her şey dahil ama bahşiş hariç. Yani bu ne demek? Bizde işin kaymağını çalışanımız, işçimiz, emekçimiz yiyecek demek.
Hadi ya.
Tabii ya. Aşçımız pişirecek, sen sadece pişenleri müşteriye dağıtacaksın.
Süper ya. Çok kolaymış.
Oh oh, Tankut gelmezse badanayı yapacak adam çıktı.
Kadir abi, aşçı kim olacak?
Aşçı mı? Bolu'dan aşçı getirtiyorum Hasancığım.
Vay be. Bolu'dan hem de ha?
Hülya'ya yemekleri yapacağını nasıl söyleyeceğim ben ya?
Su kaydırağı falan olduğuna göre burası bayağı büyük bir yer değil mi?
Ya evet, bir hayli büyük.
O zaman çok adam lazım değil mi Kadir abi?
Evet, çok adam tutacağım. Tutacağım Hasancığım, halledeceğim. Ne tutacağım ya? Koşarsın biraz göbeğin erir.
Defne hadi yavrum ya, hadi çıkamadık bir türlü.
Geldim baba.
Aa, biz çıkıyoruz çocuklar. Artık 10 gün mü olur, 20 gün mü olur, bir ay mı olur? Döneriz bir ara, hadi bak.
Ne demek bir ay canım, 10 gün iyidir. 10 gün sonra buradayız çocuklar.
Şükrancığım 10 gün yetmez, bir ay iyidir yani.
10 günde çadırı kurarsınız anneanne.
Gülmeyin, gülmeyin. Çadır kurmak 5 dakikalık iş ya.
Ay kendi ayaklarımla çadıra gidiyorum. Vallahi delilik bu.
Anne ben gelmeseydim ya.
Geleceksin.
Paris'ten kart atarım sana Defneciğim. Gıcık.
Kapıya bacaya dikkat et, tamam mı Mustafa?
Ederim baba.
Hasan sen de burada kalırsın oğlum.
Kalırım usta.
Aa, dikkatli sürün olur mu babacığım?
Ben zaten her zaman dikkatli sürerim. Şoförlüğümü mü beğenmiyorsun?
Herhalde ablam lafın gelişi söyledi baba.
Zaten başka türlü de söyleyemezdi.
Mehmet keşke Bandırma'ya kadar feribotla gitseydik.
Ne feribotu?
Bandırma feribotu.
Ya feribot kaç para? Senin haberin var mı?
Bizim araba 60'la gidiyor baba.
Hadi hadi bırak gevezeliği de kap şuradan bir bavul hadi.
Hadi bakalım, uğurlar olsun babacığım. Hani oralarda tatilde piyangodan, miyangodan, sayısal lotodan, motodan para çıkarsa bizim oraya da uğrarsınız artık. <laughs>
İstemez efendim, istemez.
Sizin kadar çadırperver bir insanı ilk defa görüyorum Peder Bey. Ama bakarsınız biz de geliriz. Nasıl olsa Fransa'ya gitmiyoruz.
Damat bana ikide bir de Peder Bey deyip durma, bak tüylerim diken diken oluyor ha.
Babacığım siz çıkın isterseniz artık, hadi geç kalın.
Hadi bakalım, hadi hadi.
Hadi
Aç şu kapıyı, çekil kapının oradan.
Hürmetler babacığım.
Ya dur şuraya, aç şu kapıyı.
Hadi bakalım, hadi.
Parmağımı sıkıştırdın. Çocuğun bir
İyi eğlenceler. Hadi hoşça kal.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi hoşçakalın.
İyi günler anneciğim. Hürmetler, hürmetler.
Tankut, nedir bu Fransa'ya gitmiyoruz lafı?
Gitmiyoruz İpek. Sen eve badanacı sokup bütün resimlerimi boyatırsan ben de Paris'e gelmem.
Saçmalama Tankut ya, bilet aldık.
Sana iyi yolculuklar yeşil gözlüm.
Bak vallahi giderim, nasılsa annem beni ağırlar.
Çok isabet olur. Ben de biraz kafamı dinlerim.
Bu lafları ettiğine inanamıyorum Tankut. Evin duvarlarını mahvettin, şimdi bir de üste çıkıyorsun.
Sen de çok sanat düşmanısın.
Ben Paris'e gidiyorum.
Güle güle.
Vay be! Vay be! Helal sana bacanak. Entelsin, dantelsin ama kadınlara pabuç bırakmıyorsun ha?
İnsan bir sanat eserini boyatır mı ya? Picasso'nun karısı adamın resimlerini pastel yeşile boyasaydı ne olurdu düşünebiliyor musun?
Yok, düşünemiyorum bacanak. Bak ne diyeceğim. Bu yaz o ilahi sanatını Asos'ta icra etmek ister misin?
Asos mu? Eski Yunan sanatı. Sokrates'in felsefe okulu, Athena tapınağı.
Aynen öyle. Bu yaz Asos'ta bir tatil köyü işleteceğim. İstersen gelip badana boya işlerine yardım edebilirsin. Yani hem sanat hem tatil.
Süper olur.
O zaman anlaştık bacanak.
Anlaştık.
Bana bak Hasan, sen burada kalıyorsun ya.
Ya bana ne ya, ben de geliyorum Asos'a.
Kalıyorsun.
Ya geliyorum.
Ya kalıyorsun.
Bu yemekleri sen mi yaptın Hülya?
Hı, evet canım, beğendin mi?
Süper olmuş, ellerine sağlık.
Oh, afiyet olsun.
Oh oh oh, tatil köyümün yemekleri harika olacak desene.
Baba, muz da var değil mi tatil köyünde?
Muz mu?
Şu üstüne biniliyor motor çekiyor ya.
Ha, o olmaz olur mu? Tabii var kızım. Muzun kralı var. İthal muz var bizde.
Gelmiyorsun Hasan. Babam arayabilir, birinin dükkanda olması lazım.
Ya sen kal o zaman.
Ya Hasan, Pelin geliyor diyorum, benim gitmem şart.
Ya abi benim de gitmem şart. Kadir abiye söz verdim.
Ortak, şu ilana baksana, yarın gazeteye vereceğim.
Ne ilanı bu?
Tatil köyümüzün ilanı.
Keçiler deniz ve siz mi yazdırdın?
Saçmalama kayınço. Oku hadi oku.
Asos'ta rüya gibi bir tatil. Ege'nin masmavi suları ve Asos'un yemyeşil doğası sizi bekliyor. Telefonlu, klimalı, televizyonlu, uydu sistemli, minibarlı odalarda konaklayacak. Kum plajımızda... Adam taşlık demişti.
Oku sen oku.
Kum plajımızda güneşin tadını çıkaracak. Dilerseniz denizde, dilerseniz olimpik havuzumuzda serinleyeceksiniz. Açık büfede yediğiniz lezzetli yemekleri fitness salonumuzda azmedecek. Sauna, Türk hamamı gibi fasilitelerden...
O ne be?
Fasilite yani olanak.
Cahil herif. Fasilitelerden faydalanacaksınız. Alışveriş merkezimizin içinde kuru temizleme, kuaför gibi imkanlar da bulunmaktadır. World of Kadirs tatil köyü sizleri bekliyor.
World of Kadirs mi?
Evet. VOK yani Worlds of Kadirs.
Ya bunların hepsi yalan.
Hayır, yalan değil kayınço.
Yalan enişte, burası böyle bir yer değil ki.
Olabilir canım. Önemli olan nasıl olduğu değildir. Nasıl gördüğündür.
Bu ilanı görüp gelenleri mutlu edemeyiz enişte. En başta da Müjgan teyzeyle Sinan abi ve de Pelin'i. Hepsi çıldıracaklar orada.
Çıldırmazlar ortak. Hallederiz. Her şeye bir çözüm buluruz. Canım mesela çocuk havuzu dediğin nedir ki? Kocaman bir leğen.
İnanmıyorum ya. Her şeyi böyle mi çözeceksin?
Evet kayınço. Hizmet sektörü olmayanı bulma sanatıdır.
Çok doğru.
Sen karışma. Vallahi bu yaz neler olacak çok merak ediyorum.
Bu yaz her şey çok güzel olacak ortak. Bu yaz muhteşem olacak. Çünkü bu yaz bizim yazımız olacak. Çünkü biz iyi bir ekibiz. Çünkü biz bu yaz hep birlikte Assos'tayız.